Of, ne kadar sıkıcı bir gün ya, çatlayacağım şimdi. Annem kardeşime bak diye bana bıraktı. Bütün gün bununla uğraşıyorum. Bilge, sıkılmadın mı kardeşim çizgi film seyretmekten? Gel dışarı çıkardım seni, olur mu? Ay Allah'ım yarabbim. Gel ablacığım gel. Ne? Çizgi filmi seyretmeye devam edeceksin. Ay.
Denenet denenet.
Allah'ım. Ah, telefonum çalıyor.
Denenet denenet.
Alo?
Denenet denenet.
Alo?
Alo Aleyna.
Efendim Ece?
Sana çok güzel bir sürprizim var. Bizim eve gelsene. Hem bütün arkadaşlar da burada.
Ay Ece çok iyi olur. Annem kardeşimi bana bıraktı. Bütün gün çizgi film seyrediyor. Çatlayacağım şimdi. Dur hemen gelelim. Kardeşimi de getirebilir miyim?
Getir getir, bir şey olmaz. Zaten benim kedim de onunla oynar.
Tamam tamam. Görüşürüz o zaman. Bay bay. Hop. Bilge gel gel, Ece ablan çağırıyor. Gel, hem kedisiyle oynayacaksın. Hadi gel Ece ablalara gidelim. Koş. Allah'ım benden önce koşuyor. Şuna bak cadılos, bekle beni. Kız beklesene. Annem sonra kızacak. Bir de bisiklete bindi. Ya Rabbim ya Resulallah ya, bu cadı ya, tam bir cadı. Bilge. Ablanın yanına gitsene. <laughs> Niye gülüyorsun oradan cadı? Heh, oradan geçeceksin aşkım. Devam et, devam et, devam et. Allah'tan Ece'lerin evi uzak değil ha. Ece.
Efendim.
Biz geldik. Kardeşim bisiklete girmesene evin içine.
Hoş geldiniz.
Ya gördün mü benim kardeşimi ya? Tam bir cadılos. Heh.
Evet gördüm.
Ah, kediyle oyna hadi, kediyle oyna. Bak Ece'nin kedisi burada. Allah'ım ya, <laughs> ikisi çok yaramazlar. Ece.
Aleyna var ya, benim kedim sabahtan beri miyavlayıp duruyor.
Merhabalar, merhabalar efendim.
Ben neden diyorum. Şimdi sen geldin, miyavlamayı bıraktı.
Evet.
Demek ki senin kardeşini istiyor.
Ay valla selam kankalar. Ayaz, Efe selam, ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Ben kankim.
Hepinize selam olsun. Heh.
Oturuyoruz, laf toplaşıyoruz.
Oturuyoruz kanki kanki.
Ya beni niye en son çağırdınız? Ben sabahtan beri evde sıkılıyordum zaten. Ece beni niye ilk çağırmadın? Niye böyle hep beraber toplandınız?
<laughs>
Söylesene, sürpriz ne? Çatlayacağım şimdi.
Çok güzel bir şey göstereceğim sana.
Neymiş o bakalım, çok güzel bir şey. Ya Ece bir dakika.
3.
Sen sürprizi göstermeden bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Ya bir şeyler yediniz mi? Benim karnım çok aç ya. Of, annem bugün kedi maması mı?
Kedi maması yedik. Şaka şaka.
Annem bugün taze fasulye yapmış.
<laughs>
Hiç sevmem taze fasulyeyi. Başka bir şey yesim var.
Benim annem de bugün bana sürpriz olarak şey yaptı.
Ne yaptı?
Arkadaşlar masadan çekilin.
Heh, ne yaptı? Göster bakalım. Abo! Ay Ece ya. Bilmiyor musun ben hiç hamburgeri sevmem. Patatesinden alabilirim ama biraz acık. Hah, oh oh, şu sosisliden de yiyeyim biraz. Şunu çok severim.
Oh!
Oh.
Oh!
Oh. Ya Efe
Dur şöyle hemen.
Şöyle taco da yaptı.
basmasana nimetlerin üstüne.
Neyse yemeği boş ver.
Heh.
Şimdi sana sürprize gelebilirim.
Hadi gel bakalım.
3, 2, 1.
Ay Allah. Aa! Ece ne yaptın?
Çok güzel bir sürpriz yaptım işte.
Arkadaşlar Ece beni evinden banladı. Olamaz. Niye böyle bir şey yaptın?
Çok keyifli.
Şimdi ben şuradan hızlıca bakın arkadaşlar evime gideyim, oradan yol daha yakın. Ya Ece, hii, görüyor musunuz arkadaşlar beni evinden banladı. Şimdi ben sana göstereyim. Gelsene Ece. Heh, hepiniz oraya gelin. Gelin gelin gelin.
Geldik.
Aa, giremiyorum.
Şimdi söyleyin bakalım.
Aa.
Neden bunu bana yaptınız? Söyleyin. Bak ben giremiyorum asıl. Giremiyorum. Neden
Çünkü
Ben de
böyle bir şey
bugün
giremiyorum.
yaptınız?
günlerden şaka.
Ben de giremiyorum. Ben de giremiyorum.
Ne? Ne şakası bu?
Bakın bakın.
Bu ban şakası.
Ban şakası mı? Ya inanmıyorum arkadaşlar. Ban şakası günü mü bana mı geldi? Biz arkadaşlarla aramızda hep ban şakası yapıyoruz birbirimize. Aha bak. Yaşasın Ece, bak banlı eve nasıl girdim gördün mü? <laughs> Yo bak.
O
Ayaz beni kucağına aldı bak. Ama arkadaşlar şu tuşa basarsak ne olur biliyor musunuz? Ece bu tuşa basarsam, zıpla tuşuna basarsam ne olur sen söyle.
ne olur? Naneyi yersin.
Naneyi yerim bakayım. Ana naneyi yedim arkadaşlar, buraya geldim. <laughs> Çok fena. <laughs> Bak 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 şunlara bak, daha neredeler. Arkadaşlar size şimdi bir şey diyeceğim.
Evet.
Madem ban şakasını başlattınız, tamam mı? O zaman sırayla ban şakası günü bendeyse hemen sırayla evlere girelim, tamam mı? Siz beni banlamaya çalışın, ben de sizi soymaya çalışırım. Olur mu?
Olur.
Var mısınız?
Bana uyumaz.
Varım. Ne?
Oo Ece, kuralları bozma. Her seferinde aynı şeyi yapıyoruz.
Şaka şaka.
Hadi gelin Efe'nin evine gelin. Herkes Efe'nin evine gelsin arkadaşlar. 24 numara Efe'nin evi. Gelin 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 gelin.
Gel.
Şimdi benim kasamı soymaya mı çalışacaksınız?
Kedim gel.
Şimdi Efe sen bizi banlamaya
Gel.
Şimdi benim kasamı soyacaksınız.
çalışacaksın. Ban oyunu oynuyoruz ya. Sen bizi banlayacaksın arkadaşım. Biz de senin evini soyacağız. Arkadaşlar dizilin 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 yanıma.
Tamam.
Dizilin.
İlk başta şey var.
Bak ya. <laughs> Tamam.
Başta durayım da.
<laughs> Ayaz geldi mi? 3, 2, 1 koşun. Allah. Koşun beni banlamadan, beni banlamadan. Allah! Allah! Hayır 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 hayır. Bu evin kasası neredeydi ya? Heh.
Aleyna yukarı katta.
Evet evet geliyorum. Geliyorum arkadaşım, geliyorum.
Abi beni banlamayacaktın.
Aha banladı banladı banladı. Olsun olsun. Ayaz Ayaz sen banlanmadıysan arkadaşım. Allah beni banlayacak. Allah be. <laughs> Arkadaşlar öldüm.
<laughs>
Oh işte yeniden doğdum. Siz doğmadınız mı? Neredesiniz? Heh, buradasınız. Gelin arkadaşlar. Herkes burada mı?
Bunlar da dağıldı ama herkesi banladım.
Burada.
<laughs> Aferin sana.
Ay canım kedim. Gel gel miniş.
Ay vallahi hepimiz banlandık mı? Hadi kimin evine gidiyoruz şimdi, kimin? Bir dakika ben gideyim. Kimin evine gidelim?
Kimin evine?
Bilmem.
Kimin evine? Bir dakika bu tarafa gidelim bakalım. Şöyle hızlıca gelin arkadaşlar. Sırayla sırayla gidelim. Banlanma sırası. Bakalım kasayı soğumadan beni banlayabilecekler mi? Ay arkadaşlar ya çok fena bunlar ya.
<laughs>
Kim bu kim bu kim kim?
Kimin evi? Kimin evi?
Heh.
Kimin evi? Kimin evine gidiyoruz? Kimin evine?
Şimdi Efe'nin evini yaptık.
Anne ben de soyabiliyor muyum?
Sen de soyabiliyorsun arkadaşlar. Her zaman kimin eviyse. Mesela şu an Ayaz'ın evine geldik. Gelin bakalım. Dizilin dizilin dizilin. Ayaz sen buraya evine geç buraya. Tamam mı? Heh. Siz de böyle dizilin dizilin. Arkadaşlar başlıyoruz.
Burada var mı?
Banlanma yarışı başlasın.
Yok.
Arıgiller ekibi banlanma oyunu. Hadi bakalım. 3. Neredesiniz? 2. 1. Başladı. Allah!
<laughs> Koşun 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 koşun. Aha bu evin kasasını biliyorum. Gerçekten biliyorum. Hop biliyorum biliyorum biliyorum. Buradan buradan. Ay yanlış yere gittim. Hayır hayır hayır. Oy kim benden önce gitti bile. Hayır. Hayır hayır hayır. Ah be.
Aldım parayı aldım.
<laughs> Arkadaşlar.
Aldım. Aldım ben soydum.
Soydun mu Ece? Aferin sana. Of ya nasıl.
Şimdi ben soydum. Soydum.
Ay arkadaşlar banlandım ya.
Soydum.
Banlandım.
<laughs> Ya ben de
Olamaz ya.
Anne peki
<laughs>
banlandım.
sayılıyor mu? Peki, ben şey yap.
Sayılıyor. Soydun ya sayılıyor. Evet arkadaşlar. Oh be bir tane kasayı daha soyduk. Hadi gidelim mi tekrar birisinin evine? Şuradan ev açın da kısa yoldan ışınlana ışınlana gidelim.
Hile hile kesin hile.
Heh.
<laughs>
Bakın 23 numarada benim evim var zaten.
Ben de evimi sileyim.
Sen de sil. Aa bir saniye. Bir tane bug vardı ya o bug'ı yapacağım tamam mı banlandığımda.
Tamam. Selen'in evine gidelim.
Tamam 17 17 17 17 gelin.
Seloş.
Kimin evi bu? Şevval'in evi mi? 17'ye gelin.
Seloş. Seloş.
17'ye gelin. Herkes 17'ye gelsin. Gelin arkadaşlar.
Tamam. 17 17.
Şevval evinin önüne geç. Şöyle geç bakalım. Ben de şurayı kapatayım arkadaşlar. Hop.
Ha o Şevval'in.
Tamam. Şimdi hazır mı? Aa şey koydu. Bir dakika ya. Olamaz ya. Başka bir taraftan girmeyi deneyeceğim. Şimdi Ece.
Hadi.
Şş, Ece.
Efendim.
Bir tane şey yastık yorgan şey hazırlayın. Yatak hazırlayın tamam mı? Ayaz, Efe neredesiniz?
Tamam.
Ayaz'la Efe neredeler?
Biz geldik.
Ha, gizli gizli saklanıyorlar.
Hadi başlayalım.
3, 2, 1 başlayın. Allah. Neredesiniz? Neredesiniz? Nereden gireceğiz? Burada bir yerler var mı? Arkadaşlar buraları hemen. Hop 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 hop. Aa, yatak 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 yatak. Ece gel arka tarafa yatak koyalım. Ece koş. Arkadaşlar hemen şuraya. Aha vallahi birisi soydu.
Patlattık.
Patlattınız mı?
Yaptık.
Seni banlayamadı mı?
Yaptık. <chuckles> Banlayamadım.
Şevval. Allah ben giremedim. Heh.
Ama bir şey diyeceğim.
Heh.
Abim çoktan orada duruyordu Ayaz'la birlikte.
Allah. Kurtardın.
Para para para.
Pat. Ay ana. Banlandım. Olamaz. Şuradan kendi evime ışınlansam. Arkadaşlar bakın.
Anne sen banlandın mı?
Banlandım Ece.
<chuckles>
Ama kasa soyuldu değil mi?
Evet biz banlanmadan soyduk.
Aha. Tamam şimdi sıra kimin evinde? Selen'in evinde mi?
Evet Seloş'umun evinde.
Arkadaşlar. Banlanmaca oyununda bütün ev kasalarını soyuyoruz hep beraber. Hadi bakalım. Hop koştur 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 koştur. Bir dakika geliyorum. Şimdi bu evden banlandık. Bu evden de banlandık. Sıra Selen'in evinde. Selen hazır mısın?
Abim ve Ayaz lütfen daha oyun başlamadan oralara gitmeyin.
Evet. Şimdi abin olan Efe ve...
Ya biz köşedeyiz Allah Allah.
Hayır, Efe ve Ayaz haksızlık oluyor. Buraya gelin. Efe ve Ayaz buraya gelin.
Ayaz çoktan yatak koymuş, içeri geçmiş şey
Yok yok ben burada.
Hayır, evet buraya gelin.
yapıyor.
Haksızlık. Gelin bakayım buraya. Çık bakayım dışarı.
Yo yo ben bu köşedeyim, ben bu köşedeyim, ben bu köşedeyim.
Ha, Efe buraya gel.
Ben haksızlık
Hayır, gel gel. Buradan başlayacağız. Buradan oraya
Ya ne
olmasın diye scooter
gidebilirsin.
alakası var ama ya?
da kullanmıyorum.
Ne alakası var ya?
Hayır. Herkes burada duracak. Haksızlık yok arkadaşlar.
Scooter'ı bırakıyor muyuz yoksa ben de scooter kullanırım.
Tamam.
Scooter'ı da bırak Efe. Çünkü zor olması lazım.
Tamam.
Öbür kişi bir kişi 10 kişiyle uğraşıyor.
Tamam şuradan başlayayım o zaman.
Haksızlık. Gelin bakalım.
Tamam.
Dur şöyle hazırlayayım şunu bir.
Teloş benim anlamaz ya.
Tamam.
Tamam. Efe yanıma gel bakayım.
Dur ben de hazırlayacağım o zaman.
Hop. Hayır. Hazırlamayın ya. Hazırlamayın. Allah Allah.
<laughs>
3, 2, 1.
Tamam hadi.
Hadi bakalım Selen.
Allah Allah Allah, şuna çıkayım da. Şuna şuna. Ah hemen hemen hemen. Ay, Ayaz koy koy koy, yastık yatak koş. Ha. Koş çabuk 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 çabuk. Heh, çıktım. Allah yaşasın. Koşun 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 koşun. Selen bizi banlamadan koşun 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 koşun. Hemen gitmem lazım içeri.
Aa,
Ay ne ara soydunuz be? Nerede? Ben kasayı daha bulamadım. Heh.
Seloş.
Arkadaşlar soymuşlar kasayı. Selen nerede? Anam kimi banladı? Selen nerede? Alnımızın hakkıyla bu evden çıkacağız şimdi. Koşun.
Aa, Selen dışarıda bekliyor çıktığımız zaman banlamak için.
<laughs> Selen, Selen bak buradayım, buradayım. Banlayamaz ki, banlayamaz ki. Selen.
Anne bak şimdi banlanacaksın.
Allah. <laughs> Vallahi banlandım ya.
Seloş.
Şu tipime bakın ya.
Ya Bilge bile sağ salim çıktı ya.
Bilge bile sağ salim çıktı. Aleyna bütün evlerden ban yedi ya. Olamaz. Şuradan hemen kendi evime ışınlanayım. Hop hızlıca. Arkadaşlar biliyorsunuz banlanırken kendi evinize ışınlanırsanız 3 saniyeliğine uçma bug'ı oluyor. Hop. Şimdi birazdan onu size göstereyim. Neredesiniz hani? Sırada kimin evi var? Hop hop. Ben bütün evlerden kıpkırmızı oldum ya. Olamaz ya. 2 ev kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aha.
<laughs> Ankara Messi, Ankara Messi diyor Bilge.
Aa, biri gitti.
Ana kim o?
Aa, yanlışlıkla biri evini sildi galiba.
Hadi.
Ha, tamam o Sıla açar evini o. Şimdi sırada Elif var.
Sıra Elif'te.
Elif'cim hazır mısın?
Şevval Şevval direkt yatak hazırlıyor.
<laughs> Tamam olsun, hadi bir şey olmaz. Önce şuradaki yatak hazırlayanları banla, tamam mı Elif? 3, 2, 1 koşun. Allah inşallah beni banlamaz. İnşallah beni banlamaz. Oh, oh, oh. Bu evin kasası nerede ya? Bu evin kasası. Ha tamam, hatırladım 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 hatırladım.
Hayır.
Koşun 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 koşun.
Beni banlayacak.
Allah Ayaz ne ara girdin sen oraya ya? Aha. Soymuşlar arkadaşlar. Bunlar o kadar hızlı ki. Yemin ederim yetişemiyorum.
Kesin hazırdan orada duruyorlardı.
<laughs> Vallahi ya.
Çünkü o kadar saniyede ben Ayaz'ı bile görmedim.
Ne ara uçtun Ayaz oraya? Ne ara uçtun? Arkadaşlar Ayaz içeri uçma bakımı yapıyordur. Nedir anlamadım ki. Hop. Neredesin? Şey nerede?
Ben gördüm gerçekten de sağ salim güzel bir şekilde.
Elif. Allah kız. <laughs> Arkadaşlar gene banlandım ya. Olamaz ya. Kaçamadım ya.
Anne bir tane yerden banlanmadan çıkamaz zaten.
Ya var ya, tam şey kazanıyoruz, dışarı çıkayım diyorum. Dışarıda yani unutuyorum onu. Hop diye banlıyorlar beni. Olamaz ya. Bir tane ev kaldı. Bu evden bakalım banlanmadan çıkabilecek miyim? Kasayı da ben soyamadım. Hep böyle ya Efe ya Ece ya Ayaz. Cık, hızlı hızlı yapıyorlar ya.
Hadi başlayalım anne.
Kim? Bir dakika. Sıla'nın evime geliyorum.
Sıla.
Geliyorum. Bekleyin bekleyin bekleyin. Geldim. Az kaldı. Sıla. Anam Bilgoş da burada. Gel kızım gel. Ay bu bölümde Bilgoş benim kardeşimdi değil mi? Gel Bilgoş gel kardeşim. 3, 2, 1.
Hı.
Allah! Saldırın! Saldırın, saldırın, saldırın.
Hile var, hile var. Hile gördüm. Hile var.
Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar? Ana bu evin kasası, kasa, kasa, kasa.
Ayaz arkadan böyle gizlice girmiş. Ayaz gizlice girmiş.
<laughs>
3, 2, 1 dediğimizde ise direkt patlatıyor.
Ya bunlar zaten Efe ile Ayaz, bunlar hileci ya. Bunlarla oyun olmaz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde onlara troll yapalım mı, ne dersiniz? Allah! Allah, tam bunu derken <laughs> ben konuşurken beni Sıla beni banladı arkadaşlar ya. Of ya. Şuradan hemen ara şey mi alayım?
Ulan ben senin sahibinim ben seni.
Heh.
Sen de benim kedimsin.
Allah, he Sıla diyorsun. Sıla, insan sahibini banlar mı Sıla? Gittin sahibini de mi banladın? Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Bütün evlerden banlanmak böyle bir şey. Haritaya bakın. Kıpkırmızı oldu. Görüyor musunuz? Her yer, her yer, her yer ban dolu. Efe!
Evet.
Polis merkezine gelip aşağıdan bize bir tur yaptırsana. Şeyin aşağısından nasıl görünüyor çok merak ediyorum.
Tamam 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 tamam.
Hop, polis merkezine geldim ben. Polis merkezinde şeye çıkın. Hop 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 hop. Helikopter, ben hemen helikopteri çağırayım. Hadi bakalım.
Abim sürüyor değil mi?
Hop.
Evet, Efe sürsün. Hemen yanıma bin Ece.
Tamam geldim, biniyorum.
Hop, hayırdır kardeşim ya? Çık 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 çık.
Kardeşim hayırdır, ne oluyor? Aslanım kaçıl bakayım oradan.
Çık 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 artık çık. Hadi.
Ayaz kaçıl. Kaç Ayaz. Allah, düştüm ben o sırada.
Hayır hayır.
Gel kedim gel. Gel kucağıma gel.
Bir dakika. Heh, bindim. Tamam.
Gel kedim, in oradan.
Arkadaşlar bir dakika gel. Ayaz gel, seni kucağıma alayım. Gel buraya.
Gel kedim.
Heh.
Am Seloş'um beni aldı, tamam.
Tamam.
Kediyi de
Şurada biri kaldı. Şey kaldı. Elif kaldı.
dur kedi.
Elif'i de alın.
Dur kedimi sepet yapayım.
Efe, Elif'i kucağına al.
He.
Gel kedi. Gel.
Tamam. Hoppa, hazır. Vallahi bütün arkadaşlar sığdık arkadaşlar. Tıkış tıkış tam Türk usulü oldu var ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Oo.
Bütün Brookhaven evlerinden, arkadaşların evlerinden banlandım. Sen gelemedin mi? Tamam aşkım, seni de alırız. Efe, haritanın altına git bakalım. Haritanın altından bu banlar nasıl gözüküyor? Banların etkisi nereye kadar? Aşağıdan evlere girebiliyor muyuz? Çok merak ediyorum. Hadi gidip görelim arkadaşlar.
Aha, o araba kimin? Ya haritanın dışında bir araba buldum.
Heh.
Acaba kimin?
<laughs> Arkadaşlar bakın, haritanın altını merak ediyorsunuz.
<laughs>
Banlandığınızda bakın banlı evler böyle oluyor. Efe, oralara değebiliyor muyuz? İçine girebiliyor muyuz yoksa çarpıyor muyuz? Bir helikopterle git bakayım.
Abimin banlanmadığı bir eve şey yapabiliyoruz.
Aha! Allah!
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ay çıkın. <laughs> Ne oluyor? Ay kalk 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 kalk.
Yuh! Yuh! Gördünüz mü arkadaşlar?
Aa, birileri
Allah!
Allah.
atladı, atladı.
Ben hala yaşıyordum. Aha, Efe atlayınca tamamen GG oldum. Hadi toparlanın, merkezde toparlanın. Arıgiller ekibi merkezde toparlansın.
Gel.
Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
<laughs> Orasını ben diyeceğim.
<laughs>
Benim videom bu. Ne haber?
Evet. Evet. Evet.
Hadi gelin bakayım arkadaşlar.
Doğru.
Şunu da kapatayım ki ekran çok güzel olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere.
Herkese like ister.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ece abone ister.
Bye.